Ne yapıyorsun?
Anne. Babaanneme kim bakacak?
Kim bakıyor babaannene?
Her gün biniyor, her gün iniyorum bakıyorum ona.
Kime bakıyorsun?
Ona bakıyorum işte. İniyorum her gün bakıyorum.
Baba...
Öğretmenime yaz bunları. Aa, öğretmen, öğretmenime de ki kimi, kim okula git, okula gitmeye kimin ihtiyacı var? Kim, ok, kim babaanneme bakacak? Çok sinirliyim sana de.
Babaannenin bakıma ihtiyacı yok ki babaannen...
Ama anne çok ihtiyacı var ve yaşlı. Ben de yardıma ihtiyacı var.
Babaannenin.
Evet, çok yaşlı ve kendisine bakamıyor.
Hayır ba...
Ölebilir bir gün.
Babaannen mi ölebilir?
Evet. <laughs> O yüzden ona bakmam gerekiyor.
Ha, o yüzden mi okula gitmiyorsun?
Ölecek. Evet.
Gitmek istemiyorsun.
Lütfen yaz bunları.
Kime yazacağım?
Öğretmenime.
Ne diyeyim? Aslı babaannesine bakması gerekiyormuş, okula gelmeyecek mi diyeyim?
Hayır, bir de ölecek de. Ben bakmazsam ölebilir de. Çok yaşlı kendisi. Lütfen, lütfen koydum eşyalarımı alalım koydum da sildirelim diye.
Öyle mi diyeyim?
Evet.
Hmm.
Lütfen de.
Peki söyleyeyim o zaman.
Hayır derse de hayır ya zaten bakması gerekiyor ya.
Öyle mi diyeyim?
Evet. Babaannesi çok yaşlı bir de. İnanmıyorsunuz ya, çok yaşlı işte. Bakması gerekiyor kızımın, doğru söylüyor de.
Tamam, ben konuşayım o zaman.